LaMif Tarot ve Astroloji, hoş geldiniz arkadaşlar. yirmi yedi Mayıs İkizler Yeni Ayı'nda Yay burcu, yükselen Yay ve Ay burcu Yay olanları neler bekliyor? Kısaca bakacağız. Öncesinde e, aldığım notlardan astrolojik etkileri bir okuyayım. Yeni Ay ile Mars arasındaki karmik açı İkizler Yeni Ayı'nda karşınıza çıkan konu, kişi ve durumlarla ilgili aldığınız kararların, harekete geçerek yaptığınız başlangıçların Ağustos ayında karşılığını bulabileceğinizi gösteriyor. Özellikle yedi Ağustos bu anlamda önemli bir tarih olabilir. Bu da ajandanıza not edebilirsiniz. Bunun dışında Plüto ve Jüpiter'in önemli bir açısı, birbirine göz kırpışı var. Kişisel haritalarınızdan alacağınız etkilere göre değişiklik göstereceğini unutmayın. on yedi Ekim önemli bir tarih olabilir. İkizler Yeni Ayı'nın etkisinde karşılaştığınız ya da karşılaşacağınız bir kişi, olay, konu sonrasında hayatınızda kalıcı olacak olabilir. Sizin dönüşümünüzü etki edecek olabilir. Bunun nasıl bir karşılaşma olduğunu tesadüfmüş gibi olacağından anlarsınız. Tabii tesadüf diye bir şey yok. Aslında bir göksel, kadersel açının aktif olmasıyla ilgili olduğunu bilmelisiniz. Yeni ay hayatlarımıza yeni, olumlu, güzel başlangıçlar getirsin inşallah diyelim. Ve yirmi yedi Mayıs İkizler Yeni Ayı'nı özellikle yükselen yaylar yedinci evden aldığınızı hatırlatarak kolektifte benimle uyumlanan yay, yükselen yay ve ay burcu yay olanlara bir açılım yapalım. Ee, Güneş, yükselen ve ay burcunuzu ayrı ayrı dinleyip bir harmanlayın hayatınıza. O zaman daha iyi anlarsınız yeni ay etkilerini. Şimdi kolektifte benimle uyumlananlar, şimdi aşk ilişkilerde neler bekliyor? Tılsım Kraliçesi, Kupa Altılısı, Kupa Ası, Asa Üçlüsü. Bakalım bakalım. Çamaşır makinesi kurutmaya geçti. İnşallah sizi rahatsız etmiyordur sesi. Kılıç beşlisi çıkmasa şaşacağım yani. Şimdi yakın geçmişte bakın siz mutlu bir yuva kurmuş olabilirsiniz. Ya da e, resmi nikahlı bir evlilik olmasa bile bir uzun bir ilişki yaşamış olabilirsiniz. E, bunu biraz ama bu bitmiş görünüyor. Bu bitmiş görünüyor. E, bunun bir özlemi var. Yani bir özlüyorsunuz yani. E, şimdi bu insan Bu insan e, saygın, e, bel, bolluğu bereketi olan kadersel plandan gelmiş bir insan. Şimdi bu insanın gidişi sizin biraz dengenizi bozmuş olabilir. Bir pişmanlığınız var, kıymet bilememekle ilgili. Şimdi burada bu insanın gidişiyle ilgili şöyle bir durum var. Ya siz e, gece hayatında çalışıyordunuz ve e, mesai, yani evde kalma süreleriniz birbirine uymuyordu.
Ya da kötü bir alışkanlığınız vardı. Yani işte sigaradan tutun, işte işkoliklik ya da tembellik ya da ne bileyim alkol, kumar, artık her neyse bir ya da çok uzun mesafe işlerde gidip geliyordunuz hani artık siz herkes kendi durumuna göre düşünsün. Ee, bu insan bundan rahatsız oluyormuş, seviyormuş ama hani bu şeye alışamamış, bu duruma alışamamış. O nedenle bu insan e, gitmiş görünüyor. Şimdi e, siz bu insanı özlüyorsunuz. Şimdi kadersel plandan da bu insan size bir sınav olarak gelmiş. Evet, siz bu insanı özlüyorsunuz. Ve bu, bu insanın gidişi sizin biraz dengenizi bozmuş olabilir. Şimdi bakalım aklınızdaki kişiyi tutun. Sizin aklınızdaki duygu düşünceleri nedir? Bu insan olur, başkası olur. Yani aşk hayatında biraz böyle e, böyle göründü. Mahkeme, kılıç onlusu, tılsım kralı, kupa dörtlüsü. Şimdi bazı arkadaşlarımızın e, şöyle bir durumu olabilir. Mahkeme, yani e, şu kişi e, ev boşandığınız kişi de olabilir. Onunla bir mahkemeniz e, olacak olabilir ya da var boşanma durumu. Ha, bu insana bir para e, çıkışı olacak olabilir, nafaka benzeri. Ama siz tabii ki bunu vermek istemiyorsunuz. O da diyor ki yani sen aslında paran var ama bana vermek istemiyorsun. Bu beni e, zor duruma sokuyor. Yani varken vermek istemiyorsun diyor size. Kupa sekizlisi, kupa prensi, tılsım prensi, yıldız. Yani zaten e, mahkemenin e, ya da aranızda anlaştığınız konu zaten çok da bir büyük bir meblağ değil. O yüzden sizinle bu konuda konuşacak olabilir. Yani evet sen bunu vermek istemiyorsun ama işte, işte çocuklar için ya da benim için benim böyle bir şeye ihtiyacım var. Zaten böyle bir şey varsa arkadaşlar verin. Yani kozmik planda karma oluşturuyorsunuz. Az ya da çok. Ya mahkeme çok bile verdiyse siz deyin ki benim mahkeme böyle karar verdi ama benim o kadar yok. İstersen sana şu şu miktarlarda vermeye çalışayım deyin. Çünkü ayrıldığınız kişilerle kozmik planda helalleşerek ya da reelde helalleşerek ayrılmazsanız yeni bir ilişki hayatınıza sağlıklı bir şekilde gelmiyor. Yani o yüzden e, sadece aşk değil, aşk, iş, yani hayatınızdaki arkadaşlıklar, bunların, bu insanlarla helalleşerek ayrılmak, e, yeni karmalar oluşturmamak için, yeni yoksa aynı başka kişilerle benzer sınavları yaşarsınız. O yüzden helalleşerek ayrılmak çok çok önemli. Yani bir kişi vefat etmiştir ya da çok uzağa gitmiştir. Sizi her yerden engellemiştir. O zaman siz onu kozmik planda helalleşeceksiniz. Bunu da biliyorsunuzdur ya da internetten araştırın görürsünüz. Şimdi iş kariyer konusunda bakalım. Şimdi ne dedim? Yükselen yayları yedinci ev, yani yedinci ev genelde evlilik evidir. Bakın zaten biraz önce baktık. Biraz e, evlilik, ilişkiler, E, ortaklık evidir, danışmanlık evidir. Yani bir danışmanlık da alabilirsiniz İkizler Burcu olarak. Yani e, evlilik danışmanına gidecek olabilirsiniz. Boşanma danışmanlığı, işte emlak, finans, her türlü danışmanlık, astroloji danışmanlığı hepsini alabilirsiniz. Yani bu konular gündeminizde olacak demek istiyorum. Şimdi iş kariyer e, konularına bakalım. İş, kariyer, para. Zaten bu çıkınca şunun çıkması çok hiç şaşırtmadı beni. Çok ilginç geldi gerçekten. Bakın bir haksızlığa uğramışsınız ya da uğrayacaksınız. Ama uğramışsınız. Bu biraz yakın geçmişte çıktı. Uğramışsınız. Ee, bir de beklemediğiniz bir yerden, beklemediğiniz bir insan size ihanet etmiş olabilir. Tam böyle bir e, güvendiğiniz bir insan, hiç ummadığınız bir insan. Bu insan sizi sadece parasal anlamda değil, duygusal anlamda da yıpratmış. Çünkü hiç beklemiyormuşsunuz ama sonra toparlamışsınız. Yeni bir projelere, yeni işlere devam ediyorsunuz ve bunun bu sefer duygusal değil mantıklı hareket ediyorsunuz. Bilginizle parlıyorsunuz ve e, bolluğunuz, bereketiniz de geliyor. Yani bu sefer çalışacağınız insanları çok e, titizlikle seçmişsiniz ya da seçeceksiniz. Evet, kule, kılıç altılısı, kupa uşağı ve kupa beşlisi. Şimdi e, şimdi iş işle ilgili işin içeriğinde bir değişiklik yapmış olabilirsiniz. Şimdi şöyle bir şey. Başka bir şehre taşımış olabilirsiniz işinizi. Ee, bunun dışında bulunduğunuz yerde şu yaşadığınız sıkıntıları size yaşatmayacak doğru insanları, e, mesela diyelim ki bir şehirde yaşıyorsunuz, başka ilçelerden ya da bir ilçede yaşıyorsunuz, başka ilçelerden o insanları toplayabilirsiniz. Yani ekibinizi o şekilde kur, kurmuş olabilirsiniz. Çünkü artık e, geçmişte yaptığınız hataları, yanlışları yapmak istemiyorsunuz. O yüzden e, çıkış yolunu bu şekilde bulmuşsunuz. Duygusal davranmayıp mantıklı hareket ederek. Bir de işin içeriği değişmiş olabilir. Yani ne bileyim e, deterjan satıyorsunuzdur, e, artık parfüm satıyorsunuzdur. Satmaya karar verirsiniz. Ya da işte pazar tezgahınız vardır, e, dükkan açmaya karar ver, verirsiniz. Ama bu biraz e, deniz aşırı bir yerde de olabilir. Göllerin olduğu, hani göller, göller bölgesinde de olabilir. E, böyle bir durumla karşı karşıya kalmış ya da kalacak olabilirsiniz. Ya da işin içeriğinde e, deniz olması sizin yani işin içeriğinde değiştirecek olabilirsiniz dedim ya. E, mesela balık e, satacak olabilirsiniz hani. Diyelim ki deniz kenarında bir yer açtınız, balık lokantası. Olur mu? Olur.
Böyle bir şey olmayabilir de örnekliyorum yani size. Bunun dışında yurt dışı bağlantılı, şunlar bana bunu da gösteriyor. Yurt dışı bağlantılı bir işte e, yapacak olabilirsiniz. Evet, burada e, bireysel danışmanlık almanızı öneririm. Çünkü kolektifte benim görebildiklerim bunlar. Benim şimdi hiç görmediğim, anlamadığım, burada hiç bana gözükmeyen ya da benim göremediğim. Ama sizin işin içeriğinde bir konu, kavram, kişi vardır. Bununla ilgili neyi bilmeye ihtiyacınız var? Astroloji kehanet kartları ne diyor? Balık. Kalbimin en derine ve spiritüel dünyama dönüyorum. Mars, iradem cesaretimle ittifak içinde. Mars şu an Aslan'da zaten e, cesaretinizi daha da e, büyütür. on bir, on birinci ev. Yeni bilgilere kendimi açıyorum. Evet, burası da çok uyumlu ve güzel çıktı. Evet, burayı topluyorum. Beğeni yapmayı, abone olmayı, yorum yazmayı lütfen unutmayın. Şimdi <clears throat> gelelim sevgili yaylar. Yay, yükselen yay ve ay burcu yay olanlar. yirmi yedi Mayıs İkizler yeni ayında aile konusunda sizleri neler bekliyor? Denge, Tılsım Kraliçesi, hemen aile çıktı. Kupası, mutlu bir aile çıktı. Kupa dokuzlusu. Dışarıdan da e, böyle dengeli, dışarıdan da mutlu görünen bir aile. Sizin böyle bir özleminiz var ve bu olacak. Adalet kartı attı ama şuraya mı koyayım? Hadi buraya koyayım. Son bu tarafa attı. Ee, Tılsım onlusu, bakın mutlu bir aile. Değnek ikilisi. Tılsım kralı. Sizin çekirdek aileniz, e, hani demin ilişkilerde biraz sorunluydu ya, çekirdek ailenizin ya da bundan sonra kuracak olduğunuz ailenizin gayet mutlu, güzel, e, verimli, maddi açıdan e, varlıklı e, olduğu, dışarıdan da böyle göründüğü gözüküyor. Ölüm, tılsım altılısı, asa dörtlüsü, kılıç uşağı. Şimdi ama yakın gelecekte işte bu düzende bir e, sıkıntılar şöyle olabilir. E, demek ki sizin çekirdek aileniz böyle ama hani ilişkilerde biraz sıkıntı görmüştüm ya, bakın ilişki, yani evli olanlar, ilişkisi olanlar, bakın dışarıdan fitne fesatlar, bu e, nazar değiyor size, sizin bu e, aile yapınıza. E, ama bunlar dedikodu. E, yani size haksız yapılan dedikodulardan bu aile biraz haksızlığa uğramış ya da uğrayacak. Buna dikkat edin. Şimdi bu konuyla ilgili e, sizden gizlenen neyi bilmeye ihtiyacınız var? Sizden bu, bu, bu fesatlıklarla ilgili neden bunu yapıyorlar? Bu, bunu bir öğrenelim. Merkür, sözlerim benim en büyük habercim. Demek ki çok böyle mutluluğunuzu orada burada paylaşmayacaksınız. Koç, kendimi gerçekleştiriyor ve cesaretimi kanıtlıyorum. Yay, talihin getirdiklerini bekliyor ve kabul ediyorum. İlahi plana güvenin. E, yayın yöneticisi Jüpiter'dir. Zaten ilahi plan size E, hak ettiğiniz e, mutluluğu, parayı, huzuru, başarıyı getirecektir. İlahi plana güvenmenizi öneriyorlar. Zaten şöyle, ilahi plana güvendikten sonra yani şu, şu insanlar ne kadar size fitne fesat yapacak olsa da e, etkilenmezsiniz. Bunlara da dikkat edin. Koruma da yapın tabii ki. Apartmanda köpek sesleri. Evet, şu an aileye de baktık. Şimdi son bir mesaj alalım sevgili yaylar. Genel anlamda benim hiç burada değinmediğim e, konu kavram kişiyle ilgili ne mesaj almak istiyorsunuz? Hadi bir de böyle bir şey yapalım. İkinci ev, elimdekilerle yetinmeyi bırakıyorum. İkizler, iletişimi derinleştiriyor ve uyum sağlıyorum. on birinci ev, yeni bilgilere kendimi açıyorum. Çok güzel. Umarım memnun kalmışsınızdır. Lütfen beğeni yapmayı, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere sevgiler.